Arkadaşlar bugün 10 saniyede yapılan uçak vs 1 saatte yapılan uçak yapı kapışması oynuyoruz. Evet, haydi bakalım beyler, o zaman başta 10 saniyelikten başlayacağız. Bakalım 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 10 saniyede neler yapacaksınız, hep birlikte göreceğiz.
Bakacağız sonuca.
Haydi bakalım 3 2 dur bir dakika, dur.
Dur oğlum lan.
Bir saniye dur.
Hadi.
Evet, o zaman 3 2 1, vallahi kronometreyi başlattım. Bir dakika, şimdi şöyle bir şey aldık arkadaşlar. Buradan şöyle kanatlarını yaptık. Ah, hadi şöyle, tamam, bir de dur.
Lan bu ne, ne yaptım ben?
Dur. Bir dakika. Şimdi <laughs>
Hadi bir pervane oldu, bu ne oğlum?
bu ne? Ahmet'e bakacağım. Ahmet, sence de biraz detaylı değil mi?
Oğlum asıl sen benimkine bak.
Buraya merdiven falan koymak, hoppala bir dakika.
Evet yani.
Evet, Ahmet'in de böyle oldu.
<chuckles>
Bu arada en iyisi bence benimki oldu. Bakar mısın? Bak.
Harbiden seninki biraz iyi olmuş.
Ya bu ne oğlum, artıya
Seninki.
Oğlum hepinizinkinden iyi.
Hepimizinkinden çok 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 %0,0000.1 daha iyi.
Evet, benim böyle oldu arkadaşlar. Bence kazanan belli zaten ilk turu. Neyse, şimdi de bir dakikalığa geçiyoruz. Evet, hadi bakalım. Evet, şimdi de bir dakikalığa başlıyoruz. 3, 2, 1, başla. Vallahi başlattım, tamam. Şu anda en azından blok seçimi yapabiliriz arkadaşlar.
Aa,
Demirden yapalım. Şöyle şey de aldık. Pervane var mı? Pervane. Oh, pervane de var. Tamam, bir dakika, pervane takılıyor mu? Allah, takılmıyor. Vallahi bayağı vakit kaybettim ya. Oo. Bir dakika. Şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Şuraya da şöyle bir şey ekledik. Buraya da şöyle bir
lan ben ne yapıyorum?
Beyler ya, yarım dakika oldu. Allah kahretmesin, bu ne? Benimki çok kötü oldu yemin ederim. Bir dakika. Şuraya da şöyle 35 saniye. İmdat, imdat, imdat.
Aa, tamam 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 tamam.
Bir dakika, bir dakika. Çok güzel oluyor benimki.
Bir dakika kalmaz, bir dakika.
42. 42 saniye. 42 saniye ve <laughs> 47 saniye oldu. Arkadaşlar o kadar zor bir şey ki bunu yapmak. İmkansıza yakın bence. 55 saniye ve bırakın. Bırak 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 bak bırak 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 bırak.
Tamam.
Tamam tamam.
Ya o ne?
Arkadaşlar bu ne, bu ne? Bir dakika. Adem'e bakmam lazım.
Bu arada ben kazandım. Ben kazandım.
Oha oha oha.
İğrenç olmuş.
Ya en azından kanatları var.
Iy, bu ne?
Seninki de bak.
Oğlum iğrenç olmuş, iğrenç iğrenç.
Ve en iyisi
Ya hayır.
İğrenç.
benimki ya.
Ya.
Şey değil mi? İğrenç olmuş ha buna bu.
Adem bu ne?
Bu arada bu ne oğlum? 5 saniyede ben bunun daha iyisini yaparım.
Oğlum.
Baba bir de kopyasını almış.
Zaten oğlum.
İğrenç iğrenç. Neyse, Ahmet'e bakalım. Ahmet bu ne ya?
Şey, burası motor, tamam mı? Bak buradan giriyorsun GTA 5'teki gibi, tamam mı?
Otobüs mü yaptın, ne bu?
Böyle sürüyorsun.
Bu ne, Allah seni kahretmesin, bunun kanadı yok ya. Bu ne ya?
Var var bak bu.
Dedeme benziyor oğlum önden.
Önden babaannemin aynısı. Aa.
Şimdi nasıl?
Bir değişiklik oldu mu?
Oğlum oho, ne anlamı kaldı? Bir de benim şahesere bakar mısınız? Gelin lütfen lütfen, buyurun buyurun.
<laughs> Oo.
Vallahi benimki patlattığın zaman benimki daha güzel.
Bak şunu görüyor musun? Ben buna süzülen insan uçağı adını veriyorum. Bak bunu bir insan olarak düşünün.
Lan İHA bu İHA.
Şuraya ayak koy bak, ayak koy şuraya.
Ha, İHA harbiden bu.
Ha, ha.
SİHA, İHA artık. İnsansız bu. Bunu buradan böyle
Evet insan.
Burada niye insan girme yeri var o
kontrol edin.
Balığa benziyor lan.
zaman? İnsan ne oluyor o zaman o?
Bir dakika.
Burası insan girme yeri değil. Buraya robot mobot giriyor.
Bir dakika. Bir baksanıza yandan bir. <laughs>
Oğlum aynısı lan. Bir
<laughs>
Aynısı lan.
dakika. Bir dakika, arada fark yok. Tamam.
Yunus uçağı yaptım ben de, evet.
Evet.
Neyse, şimdi de 10 dakikalığa geçiyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda daha profesyonel takılacağız, hiç merak etmeyin. Başlayalım. O zaman 10 dakikalık sayacımız başlasın. Vallahi başladı.
Tamam tamam tamam. Bu sefer güzel yapacağım.
Şimdi çok rahatım arkadaşlar, o kadar rahatım ki bugün elmastan uçak yapacağım.
O kadar rahat olma istersen.
Sana ne lan? He? Oha baba nasıl yapıyor, hemen başlamış ya ruh hastası. Bekleyin lan siz. Arkadaşlar merak etmeyin, rolleyeceğiz bugün. Hatta şu anda bol bol zamanımız var. Bak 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 bak. Ulan şunlara bakar mısınız? Neyse şimdi şuradan hemencik arkadaşlar yapmaya başlıyoruz. Öncelikle birazcık yukarıya bir çıkalım arkadaşlar. Birazcık yukarıda takılalım. Ve burası uçağımızın pilot kaptan kısmı olacak. Tamam, kaptan pilot kısmını hallediyoruz hemen buraya. Şöyleciğime çok güzel bir kısım olacak arkadaşlar burası, hiç merak etmeyin. Burayı da şöyle sivrileştirdik, gayet güzel. Oo, pek güzel oluyor arkadaşlar ya. Ben daha ne isteyeyim ya, tamam. Şimdi şuraya camlar ekleyeceğiz. Adım adım ilerliyorum arkadaşlar. Hatta güçlendirilmiş cam ekleyelim ki arkadaşlar böyle havaya karşı bir basıncı, yani basınç dayanıklılığı olsun. Hiçbir şey olmaz yani buna. Oo vallahi mis gibi oldu arkadaşlar ya. Hop, şurayı da hatta cam yapmak istiyorum. Oo, böyle full panoramik cam olsun. Panoramik bir şeyler bir şeyler işte. Tamam, çok güzel. Şimdi şuradan da şöyle sivrileştireceğiz burayı. Böylece hava direnci çok daha güzel olacak arkadaşlar. Bakalım bakalım nasıl oldu. Of be, inanıl güzel oluyor. Evet. Evet arkadaşlar, uçağımız son gaz devam ediyor yapım aşamasında şu anda ve çok güzel ilerliyor bence. Cidden inanılmaz bir uçak bizi bekliyor arkadaşlar. Hiç merak etmeyin var ya. Vallahi inanılmaz efsane bir uçak olacak. Şimdi şuraya da şöyle yaptık. Bakalım bir, of be, vallahi çok güzel oluyor. Benim bayağı bir içime sindi arkadaşlar.
Oğlum asıl en iyisi benimki oluyor lan.
Bakayım bir dakika. Allah seni kahretmesin. O ne, kaplumbağa mı yapıyorsun ya? Kertenkele mi ne lan o?
Yok oğlum bak güzel oluyor.
Kertenkele yapmış ya resmen arkadaşlar ya. Bu nedir ya? Hop tamam, burayı da şöyle yaptık. Ve şurayı da şuradan bu şekil sivrileştireceğiz. Tamam. Şimdi buradan şöyle aldık arkadaşlar. Böyle yaparsak. Aha oğlum vallahi çok güzel oluyor. Çok güzel oluyor. Harika. Şimdi şurayı da bu şekilde kapattık mıydı? İşte budur arkadaşlar. Uçağımızın gövdesi hazır. Şimdi sırada kanatları var, en önemlisi. Şimdi buraya şöyle hava kontrol kanatlarından ekliyoruz arkadaşlar. Şöyle cime. Hop, bu şekilde arkadaşlar inanılmaz kocaman bir hava kontrol kanadı ekliyoruz. Tamam.
Ya beyler benimki biraz balığa benzedi gibi Baksanıza.
Burası hazır. Allah seni kahretmesin. Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun? Taştan uçak mı olur? Kaç yılında yaşıyoruz ya? Bu nedir ya? Yeter ya. Vallahi bu yok arkadaşlar.
Öyle dedin, kalbimi kırdın, şimdi hepsini tek tek elimle düzelteceğim.
Bizim bunlarla işimiz var ya. Yok ya, sıkıntı büyük. Sıkıntı çok büyük. Hop tamam. Şimdi arkadaşlar şuraya da şöyle elmas bir şeyler yok mu ya? Aha bu var lan, elmasa yakın. Tamam, şurayı da şöyle sivrileştiriyoruz, keskinleştiriyoruz kanatlarımızı. Böylece hava direncimiz daha iyi olacak. Tamam, çok güzel oldu ilk kanadımız. Daha biraz küçük mü oldu sanki?
Beyler F-16'ya benziyor ha benimki.
Oğlum bir yürü git, seninki kaplumbağaya benziyor. Biraz da kertenkeleye andırıyor.
Ya öyle demesin.
Ama yani şimdi doğruya doğru da bu kanat çok kötü oldu da 2 dakikamız kalmış.
Ne 2 dakikası?
Oğlum bir şey diyeyim mi? Ayvayı yedik. Ayvayı çok fena yedik arkadaşlar.
Ben bitirdim ki. <laughs>
Çaktırmayın, 2 dakika falan kalmadı, daha 5 dakikamız var. Çaktırmayın. Şimdi şuradan beyler aman aman hızlı hızlı hızlı. Oo imdat Allah. Oo. Tamam, şöyle arkadaşlar upuzun bir kanat yaptım. Şurayı da şu şekillemesine güzelce ne yaparsak tamam, çok güzel oldu. Şimdi aynı şekil şuralara hatta şöyle flapslarımızı ekleyelim arkadaşlar. Bu flaps da böyle işte bir şey yarıyor ya, aynen. Filmde duymuştum arkadaşlar, çok havalı bir söze benziyor. O yüzden
Söyleyebilirim yani bence.
hop şöylemesine. Tamam, burayı da şöyle yaptık. Tamamdır. İlk kanadımız hazır. Çok güzel oldu. Terminator gibi durdu arkadaşlar. Şimdi bunu kopyalayıp diğer tarafa yapıştıracağız. Evet arkadaşlar, kanatlarımız sonunda bitti. Şimdi ne ekleyeceğiz diye sorarsanız tabii ki de tekerlek ekleyeceğiz. Yani tekerleksiz uçak mı olurmuş kine? Evet.
Olur mu? Olmaz tabii ki de arkadaşlar.
O yüzden şuradan hemen yünlerimizi alıyoruz. Lastiklerimiz olacak bunlarda. Ve şu şekil tekerlerimizi ekleyebiliriz arkadaşlar. Buraya da aynı şekilde tekerlerimizden ekledik. Süper. Tamam, şimdi arkaya da ekleyeceğiz. Şimdi arkaya da arkadaşlar şu şekilde eklememiz gerekecek. Tamam, şöyle yaptık. Ya ben var ya uçak mühendisi olmak için doğmuşum da işte son anda YouTuber olmuşum arkadaşlar. Cidden ben ömrü hayatımda bu kadar güzel bir uçak görmedim ya.
Abartma.
Bir dakika, şimdi arkadaşlar gidelim bakalım şunlar ne yapmış. Aha tamam, çok güzel oldu. Yalnız arkadaşlar buraya süspansiyon sistemi de eklememiz lazım. Evet, buraya da arkadaşlar gergin raylarımızdan ekliyoruz. Bunlar da bizim süspansiyon sistemlerimiz olacak. Ve tamam, vallahi uçağımız çok güzel oldu arkadaşlar. Ve aha 2 dakikamız, şu anda 2 dakikamız var arkadaşlar. Şimdi şuradan hemen güzelce bir camlarımızı eklemeye başlayalım. Şöyle koltuklarımızı falan da ekleyeceğiz. Oğlum burası da tam kanat kısmına denk gelmiş. Tamam, şu şekilde camlarımızı ekledik. Aynı şekilde karşıya da ve tamamdır. Şimdi buraya da arkadaşlar koltuklarımızdan ekliyoruz hemen. Tamam, şuraya da ekledik. Vallahi var ya arkadaşlar, dünyanın en iyi uçağı oldu bence. Ya 10 dakikada en fazla bence bu kadar yapılırdı. İnanılmaz güzel oldu ya. Tamam. Vallahi uçağımız hazır arkadaşlar. Mis gibi oldu. Harika oldu ya. Şimdi şöyle bakalım. Ulan Adem'in uçağına bakar mısınız? Küçücük bir şey. Neyse, troll başlasın. Aha bir dakika kalmış. Beyler son bir dakika.
Lan.
Çok iyi, tamam tamam, sıkıntı yok ya.
Tamam tamam bitti oğlum ya.
Son bir dakika bakalım. O Ahmet'e bakın arkadaşlar, savaş uçağına benzer bir şey yapmış. Şimdi o savaş uçağını unutun arkadaşlar. Mahvolacak ya orası. Neyse şimdi şuraya bir gidelim bakalım. Aha, Adem'in yerine geldik. Şuradan bir girelim. Oha, ne yapmış lan bu buraya? Oha, detaylara bakar mısınız arkadaşlar? Bu ne be böyle?
İğrenç. Iy.
Çok kötü, çok kötü, hiç sevmedim arkadaşlar. Yo yo, bunlar nasıl detaylar ya, çaktırmayın, kıskandım da biraz, sıkıntı yok. Bir dakika, Ahmet'inkine bakıyoruz. Vay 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 vay, ne yapmış ya buraya? Vay, buraya da Türk bayrağı koymuş. Güzel güzel. Bunu normalde patlatacaktım ama arkadaşlar bu bayrağa ihanet edemem, bunu patlatamam. O yüzden Adem'e gidiyorum. Adem sen bittin oğlum, bir dakika. Hatta şuradan Türk bayrağı almam lazım arkadaşlar. Bir dakika. Aha da kopyaladım. Biraz gideyim şuraya bir donatayım ya. Hop şöyle bayraklarımızdan ekliyoruz. Tamam şimdi arkadaşlar şu Adem'i var ya takır tukur patlatacağım. Lan sen kimsin lan, Türk bayrağı eklemiyorsun. Beyler son 8
Lan lan niye patlıyor burası?
Lan.
saniye. Son 8
Adem'e
Oğlum.
8 8.
Lan niye patlıyor, motor
meteor düşüyor oğlum.
Bir dakika arkadaşlar, geliyor.
düşüyor, bir şeyler oluyor.
Asıl bomba geliyor.
Oğlum.
Nerede lan o?
Balık uçağım gitti.
Aha. Beyler son 3 saniye. 3, 2,
Aa.
Lan.
1 ve 0.
Lan. Nükleer.
<laughs> Nükleer atom arkadaşlar Adem yerine.
Bu ne? Bu ne?
Vallahi Adem yerine nükleer. Beyler bitti bitti bitti.
Bu nasıl meteor?
Ulan Adem. <laughs>
Beyler hadi bakalım başlayalım. Nasıl yapmışsınız?
Ulan Adem.
Şöyle.
Bu ne lan?
Adem bu ne? Kova mı yaptın oğlum sen?
Ya oğlum gene patladı benim yer. Niye patlıyor oğlum?
Allah. Oğlum çok güzel bir havuz olur buradan ha. Tamam bak izle şimdi.
Oo.
Buraya şöyle.
Ya dalga mı geçiyorsun sen ben?
Ya ne yapalım oğlum, iğrenç yapmışsın. Al. Ah. Oh.
Oo, yüz yüz cupur cupur.
Oh, şefatacı kız, şefatacı kız.
Ya bir gidin ya.
Cupur.
Oğlum bu ne ya? Adem cidden iğrenç yapmışsın. Bir de Ahmet'e bakalım. Bu arada güzel olmuş da.
Bunun tekeri niye yok?
İniş takım bu. Şey.
Şöyle susan şey bunun iniş takımı var var.
Dur dur dur. Ha. Bu ne oğlum, ayak oldu bu, dur ayak oldu. Bir saniye dur bekle.
<laughs> Dur dur.
Daha iyi. Ha tamam.
Emirhan yaptı, ben de bir şöyle bir tane.
Şöyle mis gibi.
Oh.
Oğlum oraya değil, manyak mısın, dur.
Oo. İşte bakın burada şanlı muşanlı Türk bayrağımız var.
Şuraya koyulur o.
Oh maşallah.
Bunu da alıyorum bak direğe yapacağım, asacağım direğe.
Vay vay vay. Tamam neyse, çok da abartma şimdi. Tamam. Aa, bayrağını kaldırdın mı buradan? Aa iyi mi?
Evet bak direğe asacağım.
Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Lan.
Oha.
Patladı ya lan.
Ne oluyor? Lan bu meteorların
Hayır. Oh.
Bu ne ya?
Allah belası.
Arkadaşlar uçağımı yalamış resmen buradan var ya, arsamı. Tamam beyler, burası da benim uçağım. Gelin lütfen şöyle. Buyurun.
Oha lan.
Şöyle gelin, tamamen premiumlu bir elmas uçak.
Oy.
Oha. Lan ben şimdi yiyecek istiyorum.
Görüyorsunuz değil mi?
Hamburger verir misiniz?
Ay tabii ki, bir saniye şöyle. Adem gel buraya, garson Adem. Şimdi ben şöyle hamburgeri sana tek takdim edeyim. Buyurun efendim. Aa, bu ne oğlum, dur. Buyur. Aa, bu da değil, bu da değil. Dur dur dur. Buyurun efendim.
O neydi?
Buyurun, bir şey değil ya o. Neyse hadi bakalım, güzel güzel servis yap aslanım.
Hamburgerimi verir misiniz?
Dur dur dur, gel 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 gel.
Allah şunu. Allah.
Efendim.
Bu ne beyefendi, ezilmiş bu.
Hayvan. Oğlum ben sana bunu vermedim ki, sen niye bana çöp veriyorsun oğlum?
Aa, kandıram.
Geri iade isteyecek, geri iade.
Geri iade verir misiniz?
Ha, lan yürü git lan.
Aa.
Aa, bak mesela oradan attık seni uçurumdan. İşte yüzsüzlüğün sonucu böyle. Yalnız beyler burada ne var? Ne var sizce?
Ne var?
Ne var?
Bir dakika, hemen hemen geliyor. Geliyor beyler.
Ne var?
Gelmekte. Geliyor gelmekte olan.
Gelecek mi artık yoksa öldüreyim mi?
Ve acil durum kapısı var burada. Evet evet, bir dakika dur.
Daha yeni yapıyorsun ama.
Acil acil çıkış kapısı. Tamam bakın buradan böyle şıp diye çıkabiliyoruz.
Ben Adem gemi gibi oğlum, bak mis gibi paraşütle buradan bir at.
Ve ne paraşütü oğlum, bu uçağı diyelim suya denize bir yere koyduk.
Şemsiye.
Buradan da bak kaydırağımız çıkıyor, gördünüz mü? Şişme kaydırağımız hemen çıktı. Buyurun buyurun buyurun.
Lan oğlum bu şişme kaydıran değeri 500.000 dolar mıymış neymiş öyle duydum ben.
Oo işte yapacak bir şey yok da. Oğlum arka kanatları eklemeyi unutmuşum. <laughs> Burası
Emirhan
Bu ne oğlum?
bir garip.
sorun var mı sence?
Hayır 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 hayır, hiçbir şey yok. Alın, tamam, kanatlarımız eklendi, gayet iyi oldu.
He, oğlum çok iyi oldu lan.
Neyse. O zaman sırada bir saatlik uçak var arkadaşlar, hadi geçelim. Evet arkadaşlar, bir saatlik yapı kapışmamız başlıyor. Beyler iyi olan kazansın diyorum ve başlattım.
Çok yorucu olacak.
Vallahi başlattım. Şimdi şuradan bu sefer arkadaşlar katman kayalarımız gelecek. Çünkü neden? Hile yapma ihtimalimiz burada çok yüksek arkadaşlar, ondan. Neyse şimdi şuradan arkadaşlar hemen gidelim, hazır uçak alalım ve buraya direkt yapıştıralım. Ahmet bakma.
Aa,
Allah Allah. Evet arkadaşlar uçağımız geldi, görmüş olduğunuz gibi F-35
Evet, F-35 dedim. F-35 uçağımız.
burada kullanıma hazır. Şimdi bakalım bir buranın içinde bir boşluk var mı arkadaşlar? Oo, herhangi bir boşluk yok maalesef. Evet, bir burada boşluk var. <laughs> Neyse. Şimdi normalde buranın içine parkur yapacaktım ama eğer oraya parkur yapamıyorsak buraya da o zaman arkadaşlar PvP arenası yapacağız. Adem, Ahmet ve ben bu uçağın üzerinde savaşacağız be. Hem de tam bir savaşçı gibi. Neyse şimdi şuraya zırhlarımızı koyalım. Var ya arkadaşlar, bunlar enayi gibi bir saat uğraşacak ama bir de benim rahatlığa bakar mısınız? Mis gibi ya vallahi billahi. Oh, keyfim meyfim 10 numara ya. Hop şuraya arkadaşlar zırhlarımızı koyuyoruz. Şöyle ekledik güzel güzel. Tamamdır. Şimdi şuraya sandık aldık. Bu sandığa da şimdi kılıçlarımızı ekliyoruz arkadaşlar.
beyler.
Ne oluyor lan? Ne oldu?
Güzel oluyor beyler.
Allah Allah, birisi bir havlıyordu arkadaşlar, işte pek sesini alamıyorum ya.
Oğlum bak kopya çekeyim mi lan sen, geleyim mi?
Hayır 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 hayır, roket atarım vallahi, atom bombası atarım.
Geliyorum. Tamam tamam, şaka yaptım.
O ne lan? Bir dakika, sen uçak pisti mi yaptın?
Evet.
Oha.
Yani taşmış ha, söyleyeyim biraz, yani taşırmışsın neyse.
Lan oğlum ne olacak sen? Yani ben sana güveniyorum bak gönülden.
Yapacak bir şey yok. Neyse beyler, 50 dakikamız kalmış. Neyse arkadaşlar.
Oha çok az.
Ne çok az, manyak mısın? 50 dakikada neler yapılır?
Nasıl ya? Bütün uçağı ya daha yapmadım bile.
Neyse arkadaşlar, ben dinlenmeye geçeceğim biraz.
Azıcık yap.
Beyler benim bitti, ben söyleyeyim. Oh be.
Ne?
Nasıl?
Bitirdim oğlum, ben sizin gibi enayi miyim ya?
Oğlum hey, bu işte bir iş var lan.
İşte sus be. Ne işi olacak Allah Allah, ben senin gibi namussuz muyum?
Oğlum benim taklidimi yapma lan.
Oğlum.
Ya her neyse, vallahi ben buraya oturdum. Deniz manzaramın tadını çıkartıyorum, tamam mı? Bana kimse karışmasın. Hatta arkadaşlar ben ne yapacağımı biliyorum. Buradan balık tutacağım. Evet. Aha oğlum, olta oraya kadar gider mi lan? Hadi lan olta. Gidiyor. Gidiyor.
İçini bile yapacağım lan.
Oh vallahi gitti arkadaşlar. Ta buradan balık tutuyorum.
Beyler ben de balık tutuyorum ya işte uçağımdan.
İyi maşallah maşallah.
Oha. İnşallah makinesinin arasına girer böyle olursun böyle.
Brrr olur.
Allah kahretmesin, ne diyorsun ya?
Brrr.
Beddua etme ya.
Korkutuyor beni Bedduan da.
Ya yapmışım bir saniyede tabii kötü olur. Bekle oğlum.
Ne bir saniyesi oğlum, 10 dakika geçmiş.
Bitsin göreceğiz.
Allah Allah. Aha lan lan çekemedim ya. Neyse yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, bekleyeceğiz. Ve arkadaşlar bir saate ulaştık. Tamam beyler, haydi bakalım. Haydi. Bitti mi? Oğlum çok yoruldum.
Evet.
Evet.
Sabahtan beri bekliyorum arkadaşlar, canım sıkıldı ya. Neyse şimdi o zaman duvarlar iniyor. 3, 2, 1, duvarlar insin. Oha, bu ne?
Yeah dostum.
Bu ne?
Yaz dostum.
Bir dakika, ben bunu yaptığınıza,
Ahmet'in yiyorum bu hava yolları sunar.
bunu Ahmet, bunu senin yapmadığına yemin ederim bak, o kadar. Bunu sen yapamazsın. Bunu sen mi yaptın?
<laughs>
Oğlum vallahi patlatırım, doğruyu söyle bak. Tamam, eğer dürüstçe cevap verirsen vallahi patlatmayacağım.
Oğlum lan ben yaptım.
Bak 3, 2.
Tamam çaldım çaldım.
<laughs> Biliyordum çünkü
Ne? Vay enayi vay.
Ama içini ben
en az
Kendisi yapamıyor tabi.
yaptım, içini ben yaptım.
içini mi bakayım, içinde ne var? Aa, parkur yapmış bir de enayi, ben bu parkurları yaparım ki. Neyse.
Ya gelin lan şuraya.
Hadi başlayalım o zaman arkadaşlar. Şöyle hop, başlangıç noktamızı da seçtik.
Adem gel lan.
<laughs> Tamam şimdi arkadaşlar izleyin ve görün bakalım. Parkur öyle değil böyle yapılır. Evet.
Niye vurdun?
Ne bileyim ya, vurasım geldi de.
Emirhan izle. Emirhan izle.
Neyi izle? Ne oluyor? Ne oldu?
Adem hadi.
Lan.
Ya.
Ulan yemedi yemedi.
Ya.
Hadi Adem gel.
Adem tamam yapmayacağım.
<laughs>
<laughs>
Gel gel gel.
Hayır, hayır, hayır. Aa.
Oh, ne çıktı lan onun içinden?
Harbi lan ne lan?
Ya benim webde kullanmalık bir şey.
Bak kesin hile yapıyor. <laughs> Ulan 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 var ya.
Ulan Emirhan hepsini alma lan, Adem'i de bırak.
Tamam al, bıraktık be.
Ana tren yolculuğu. Aa, ne kadar severim.
O uçağın içinde tren yolculuğu arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Aa!
Aa şaka yaptım bir dakika.
İt beni. Tamam çok güzel ve Lan bu ne oğlum, sen manyak mısın?
<chuckles>
Adem gel gel.
<giggles>
Ne oluyor?
Hadi aslanım.
Ikınıyor. Çok ıkınma. Çok. Bir dakika, şimdi buradan şuraya mı gideceğiz oğlum?
Çık Ahmet.
<laughs> Artık Adem'e travma oldu arkadaşlar. Lan yanmam geçmiyor da. Hı. Ah geldim. Ah tekne. Bunun ne anlama geldiğini çok iyi biliyorum.
Yap dostum.
Hı, işte bu. Oğlum dream'iz lan biz.
Oğlum sen de var ya az değilsin he.
Tabi tabi. Adem hadi yaparsın, çekil. Hadi Adem, haydi haydi haydi, işte bu.
Ay oğlum vallahi yap. Bir kere daha şans, bir şans daha, bir şans daha, bir şans.
Helal helal. Tüh be, neyse hadi çıkart bizi buradan. Evet, Adem'in uçağına geldik de. Adem.
Benim uçağım çok nezih bir uçaktır. Şöyle beni
Bunu sen mi yaptın?
Adem, beni yorma.
herkes
Bak elimden anlıyorsun. Sen mi yaptın?
yapmadım.
Ha, sen yapmadın. Yapmadın mı sen?
Hayır.
Oğlum çok basit bir cevap oldu ya. Neyse şuradan bir girelim. Ne yapacağız şimdi? Oo.
Şimdi kardeşim bir tane buton var, onu bulacaksınız.
Var ya.
Ondan sonra ben size bir tane şu elimdeki cihazı vereceğim.
Oha tamam oğlum, yalnız çok iyiymiş lan burası harbiden.
Çok nezih bir uçaktır dedim bak.
Onlar benim işim değil.
Kitap bile var.
Vallahi beğendim.
Kitap kitap.
Ahmet gelsene. Ahmet. Adem, Adem
Hı.
Ne?
çabuk pilot kısmına gel. Ahmet arkandayım, arkandayım. Çabuk pilot kısmına koş.
He tamam. Pilot kısmına gel. Ne oldu lan?
Ahmet izle şimdi.
He.
3, 2, 1.
<laughs>
Lan!
Aa, ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Düştü.
Ne oluyor? Ne oldu?
Ya üçüncü meteor bugün. Yok yok.
Adem bugün sende bir talihsizlik var ha.
Evet ya.
Adem gel gel, sıkma canını, gel benim yere geçelim, gel ya. Ve burası da F-35 uçağımız.
Lan sıra sende.
Dudum dum.
Sen mi yaptın lan?
Bunu ben yaptım tabii ki de oğlum.
Tamam.
Oğlum bak.
Ben her zaman yapıyorum zaten yani. O ne?
Sen yaptın değil mi?
Lan sen kimin aletiyle kimi tehdit?
Sen mi yaptın?
Allah çarpsın ben yapmadım.
<laughs>
Vallahi ben yapmadım.
<laughs>
Ne oluyor? Niye gülüyorsunuz? Ben yapmadım. Neyse hadi gelin. Baba nasıl gülüyorlar? Nasıl hoşlarına
Ne oluyor?
Ölüyorum.
gidiyor itiraf etmem.
Radyasyon. Ah, ah.
Dur sakin ol be, Allah Allah. Neyse şimdi şuradan şöyle. Lan lan lan, donsuz kaldım, donsuz. <laughs> Don ver, donumu ver, donumu ver.
<laughs>
Lan.
Neyse şuradan kılıçlarınızı da alın.
Ay ay.
Siz var ya bittiniz oğlum. Sizi bitirdim lan, bitirdim sizi. O zaman 3, 2, 1 savaş başlasın. Oh ah, oyunum donuyor.
Aa!
Gel buraya Ahmet. Lan Ahmet ne
Aa!
Oturdu enayi.
<laughs> Gel buraya, gelin lan buraya. Düş düş. Asıl sen düşeceksin. Sen düşeceksin. Ah.
Ah ah.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Ay.
Ah Adem gitti vallahi.
Adem de
Ahmet sıra sende lan, gel buraya gel.
Oğlum bak ben Adem'e benzemem yalnız. Alırım.
Oğlum.
Öleceğim, öleceğim, kaç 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 kaç.
Geber lan geber.
Bir dakika.
Oğlum.
Şimdi arkadaşlar şu uca götürüp onu düşüreceğim. Gel gel gel. Bir dakika, kaç kaç kaç.
Emirhan neredesin lan?
Şuraya saklanacağım. Aa düştüm, düştüm.
Ulan Allah'ın nubu ya. Neredesin oğlum?
Düştüm. Ahmet arkana bak. Cerenimo. Cerenimo.
Lan.
Oğlum ketepere getirdim. Vallahi 1,5 kalple kazandım be. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Sağ ve solunuzdan bulunan videoları atlayarak onları da izlemeye gidebilirsiniz. O zaman kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Cerenimo. Da Adem sen ne yapıyorsun lan?
Ha ha ha.
Geçmiş olsun.